Sahada bugüne kadar geçen zaman içerisinde baktığımda hala da yaşıyorum. Zamanın ruhunu okuyamamak diye bir durum var. Çünkü satış giderek zorlaşıyor. Neden? Sattığın ürünü satan kişilerin sayısı artıyor. Müşteri o kadar artmıyor. Müşterinin seçenekleri artıyor. Müşterinin seçeneklerinin bu kadar çok arttığı bir ortamda satış, sonuç odaklı satış önem kazanıyor. Bu sebepten yaklaşık üç yılımı vererek özellikle yabancı kaynaklardan araştırmalarını yaparak Endüstri dört sıfıra paralel olarak zamanımızın da tam ruhuna uygun Satış dört sıfır Dijital Çağın Yeni Nesil Satış Modeli kitabını yazdım. Günümüzde birçok kişinin iş çevresinde iş sahibi olsun, bir işte yönetici olsun en büyük sorunu üretiyorsa ürettiğini satmak. Satma noktasında sıkıntılar yaşanıyor doğal olarak. Neden sıkıntılar yaşanıyor? Çünkü eski usul yöntemlerin artık geçerli olmadığı dönemde yaşıyoruz.